Merhaba Mouk.
Hey, merhaba Popo, nasılsın?
Harikayım, teşekkür ederim.
Mita nerede? Yanında değil mi?
Hayır, burada çok kar var. Hala dışarıda oynuyor.
Aa, tamam. Aslında bizim de etrafımız karla çevrili şu anda.
Neredesiniz?
Tibet'teyiz. Buraya dünyanın çatısı diyorlar. O kadar yüksek ki nefesin kesilir.
Hey! Tibet'teyseniz koca ayağa dikkat etmelisiniz.
Ben de bunu söylüyordum.
Gerçekten mi?
Saçmalama Popo. Koca ayak diye bir şey yoktur.
Olduğuna eminim. Ben gördüm.
Hayır, görmedin.
Gördün mü, görmedin mi?
Hmm, serüvenimiz dağların yükseklerindeki bir manastırda yeni yıl kutlamalarına gitmekle başladı. Ama ulaşması zor bir yer olduğunu gördük. Ve sonra...
Evet, bu yüzden bisikletleri bırakıp rehberimizle yaya devam ettik. Adı Tensin'di.
Daha çok var mı Tenzin?
Hayır, e, manastıra az kaldı.
Harika. Yeni yılı nasıl kutluyorlar merak ettim.
Göreceksin, çok etkileyici. Keşişler müzik çalıp maskeyle dans ediyorlar.
Vay canına, görmek için sabırsızlanıyorum.
Ama zirveye yaklaştığımız için koca ayağa dikkat etmeliyiz.
Koca ayak. Onu duymuştum. Ama sadece efsane değil mi o? Ne diyorsun Tenzin?
Koca ayak dağlarda gezen maymun benzeri dev bir yaratık. Tibet'teki bazı insanlar gerçek olduğuna emin.
Ha!
Ama gören çok az kişi var. Çok utangaçtır, göreceksiniz.
Oh. Aa, peki ona karşı dikkatli olacağım o zaman.
Yapma Çavapa. Öyle bir şey yok. Sadece hikaye.